Merhaba, ben Emel. Samsun'dan geliyorum. 2 yıl evvel çenemde tak tak sesleriyle başlayan bir rahatsızlığım vardı ve bu aşağı yukarı bir yıl devam etti bu şekilde. Tam geçti derken bu sefer kulak ağrısı, boğaz ağrısı ve kafamın muhtelif yerlerinde başımın ağrılarla tekrarlayan bir döneme girdim. Uzun bir süredir de bu ağrıları çekiyorum. Boynum ağrıyordu, boyun tedavisi gördüm. Bu tarz şeylerle uğraştım. Artık dayanamayacak bir duruma geldiydim. Bir akşam eşim sosyal medyadan Mustafa Bey'in sayfasını bulup rastlamış, onu getirdi. Seni anlatıyor, senin hastalığını anlatıyor bir hasta diye sayfayı açtığında hakikaten bütün sıkıntılarımı ben orada dinledim. Hemen Mustafa Bey'le iletişim kurdum. İstanbul'a geldim. Muayeneler, tomografiler çektirdiğimde Mustafa Bey gerçekten ilerlemiş bir çene eklem rahatsızlığım olduğunu teşhisi kondu. Ve Mustafa Bey bana kapalı eklem cerrahisiyle bu şikayetlerimin sonlanabileceğini ifade etti. Ve ben hemen ameliyatı karar verdim. Bir ay evvel ameliyatım oldum. Anesteziden uyandığım anda bütün ağrılarımın kesildiğini, bittiğini fark ettim. İnanamadım ilk önce ama gerçekten bitmişti. Bu tarz rahatsızlıklarınız varsa bir an önce Mustafa Hoca ile iletişime geçmenizi tavsiye ediyorum.